Nasıldı biliyor musun? Böyle oturduk, çok da güzel böyle ortamımız var. Bir arkadaş dedi ki geldi dedi ki çok güzel keyfimiz var. Aa, tamam kapı çaldı. Nişantaşı'ndayız biliyor musun? Böyle çok da böyle göbek bir yerdeyiz. Evdeyiz, şekiliz böyle. Ha tabii. Ondan sonra kapının birisi çaldı. Gran gran tuvalet böyle. Böyle beyefendi biz biraz şeyiz ya böyle paçozuz falan. Herkes böyle ayağa kalktı. Ben de misafirim. Herkes tabii eyvallah dedik önümüzü kapattık falan. Adam kalktı geldi oturdu. Şeylerimizi içtik. Bir daha içtik. Adam bize dedi ki ya dedi bunları mı içiyorsunuz dedi ya. Aynen bak siz bunları mı içiyorsunuz dedi. Ben dedi bekleyin dedi. Atın bunları dedi ya gerek yok dedi biliyor musun? Gerek yok gerek yok dedi. Ben dedi biraz sonra size geleceğim dedi. Biz de kafamız da güzel nasıl güzel. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki nasıl böyle. Adam çıktı gitti. Biz de bekliyoruz ki adam nasıl gelecek. Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak başkan bir dinletsene. Aa, bak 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 bak. Bizim de kafamız nasıl güzel biliyor musun? Adam dedim ki.
Gayet kafanız değil mi?
Ya adam bizim çıktı gitti mi? Çıktı gitti. Biz de dedik ki ulan dedik bu adam dedik ne içiyor acaba? Bizim kafamız çünkü çok güzel biliyor musun? Biz bekliyoruz hala adam gelecek. Dedi ki ben size güzelliği getirecek falan diye. Aradan yarım saat geçti. Kapının zili çaldı mı? Çaldı. Zınk. Adam kapıyı açtı. Biz zili açtık. Biz de bekliyoruz ki adam getirecek. Güzel bir şeyler getirsin diye. Adam ne dese bize? Ayakkabılarımı burada unutmuşum desin. Yarım saat yalın ayak gezmiş. <laughs> Biz de bekliyoruz yani Kamil'i. <laughs>